Merhabalar, Türkiye'nin çok kıymetli yatırımcıları, dostlarım, arkadaşlarım. Saatlerimiz 2. Arkadaşlar öncelikle burada söylediklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar bizim şahsi düşüncelerimizdir. Evet, bugün salı arkadaşlar. Saatlerimiz 2. Biz sabah kötüydü, toparlanmaya başlamış. Hisseler de bizim kötü açtı. Sonradan toparlanmaya başladı. Arkadaşlar dün hep Sinika'yı soruyordu kardeşlerim. Dün ne oldu? Diğerleri hep yeşildi. Sinika. Nerede hocam? Nerede hocam? Ha, bugün 3.63 artıyla devam ediyor. Yani şöyle anlatayım size. Hisseyi verdik mi arkadaşlarım? Biraz geri çekilse de -1 olur en fazla. Ama sonra tekrar atağına başlar. Diğerleri yeşil yanarken o kırmızı yanmış. Bakın bugün onlar kırmızı yanarken o yeşile dönmüş. Agrot kötü açmış. Millet bir tedirgin oldu. Mesaj atanlar oldu. Bakın şimdi artı 3'e dönmüş. Yani kral borsacı bir hisse verirse size zarar ettirmez. Biraz sadece sabıra ihtiyacın olur belki. O da bizde çok fazla sabır çekilmez. Siz anlıyorum sizi. Söylediğim gibi hemen çıksın. Çıkıyor da çok şükür. İyi de. Ama böyle ufak geri çekilmeler bazen olur. Onun ardından yola devam eder. Evet, Agrot'ta bugün Sinika'da sepetimizin hisseleri güzel hareketlerini yapmış. Ahes gayrimenkulü fark ediyorsunuz. Zaten durduramıyoruz. 20'den aldık, 25 oldu. Doğru mu arkadaşlar? %25'i aştık. %30'a geldik. Birikim varlık yönetim 50'den aldık. 73, 74. Yani müthiş rakamlara çıktı. %30'u da devirdik kardeşlerim. Koç arkadaşlar, Metal Koç, metaloji, metalurji. Biliyorsunuz bu hisseyi dün verdim iki katı diye. Bugün -1 görünüyor. Arkadaşlar kademeyi görmüyorsunuz. Ben ilk 10 kademeye bakıyorum. 400 binden fazla alım var. Satım sadece 50 bini yapmaz. İlk 10 kademe sadece 50 bin yapmaz. Yani burada ne var? Serin gidiyor. Siz orada ne zannediyorsunuz? Düşüyor. Düşmüyor. Düşmüyor. Rahat olun. Tepki gelecektir. Biz iki kat vermişsek zaten bildiğimiz bir şey vardır, verdik. O da bir başlar yarın öbür gün. Aman geride kalmayın. <clears throat> Affedersiniz. Artemiz geri çekilmeler var. Sorun değil. Artemiz dipte arkadaşlar. Artemiz aslında vakti onların vakti değil ama olsun. Bu ise çok dipte, alalım dedik. Güzel de devam ediyoruz. Göknur Gıda söylemiştim.
Bak sabah eksi açtı. Şimdi artı 1.14 devamı da gelecektir. Niye? Güzel geliyordu. Bak Selva Gıda'yı gene lafın arasında söyledim arkadaşlar. Biz %20 aldık, geri çekildi ama tekrar dönecek. Dönmüş. Bugün artı 6 yapmış. Çok güzel olmuş. Güzel de olmuş. Kızılbuk gayrimenkulde dönmüş. Harika. Artı 7.72. Bir şey de sormak istiyorum. Bunu yapanlar lütfen mesajda bu videonun yorumuna yazsınlar. Bakayım almışlar mı? Ben bir iki videomda en az Dirit söyledim değil mi? Alt pazar iki kat alacağım diye topluyorum diye. Siz ister alın ister almayın ben alacağım dedim. Alt pazar hissesini almayanlar vardı. Alanlar var mı? Özellikle bir yazsın. Bugün bir tavan oldu. Ama ben iki kat beklediğim hisselerden biri de Dirit'ti biliyorsunuz. Bakalım alan olmuş mu Dirit'i? O lafımızı orada videomuzu güzel seyredip güzel videomuzu izleyen aralarda güzel benim hissem diye aldım dediğimi duymuş olacak. Duymuşsa da gidip alır muhakkak. O da ona iyi kar getirir bence arkadaşlar. Her videonun dibinde bir hisse şunu aldım diyorum. Bilmem anlıyor musunuz? Daha önce söylediklerim var böyle. Hepsi de güzel karlara ulaştı. Niçin? O da benim videomu tam izleyenlere hediyem. O benim videomu tam izleyenlere hediyem yani. Çünkü ben Dirit'i aldım diyorsam ne demektir? Yani para yatırdım aldım yani. Beklenti var. <laughs> Var ki aldım değil mi? Onu bilen ne yapıyor? Anlayan beni oradan alıyor. Evet. Bugün de Karya aldım açıkçası. Kartal yenilenebilir enerji. Aldım yani. Güzel gördüm aldım. CVK Maden geri çekildi. Tekrar gaza basacaktır. Güzel. Hareket proje geri çekildi arkadaşlar. Biliyorsunuz bu hisseyi tuttukça tutuyorlar ama problem yok. Problem yok. Artık yükselen kanal çizgisini çizmeye başladı yani. Artık akşama doğru bence kapanışta tekrar yükselişe geçecektir. Hareket proje arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ensri biraz bekletti. Evet. Bakıyorum formasyonuna tekrar. Evet oradan bir eğim var. Tam da değme bölgeleri yani artık yükselişi tekrar çıkışa geçme bölgeleri. Biraz hacime ihtiyacı var. Sorun değil. Hacim de gelir umarım. Ensri'de o biraz bizi bekletti. Yalan yok. Onu da bekledik açıkçası. Kardeşlerim onu da biraz bekledik. Fonet'te bir şey yok. Tuğçelik'te bir şey yok. Onlar da vakitleri gelecektir illaki.
TSGO'ya iyi çekilmiş. Bence o da yoluna girecektir. Bugün bir kızarıklık var. Açıkçası bu videoyu çekerken arkadaşlar yeni kahvaltı yaptık. Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim kardeşlerim. Bir Mehmet kardeşim sağ olsun, var olsun. Mehmet Terzi. Börek göndermiş bize kargoyla. Harika, müthişti. Ben dedim bir kahvaltı dün hatta dedim ailecek bir börek dedim dışarıdan söyleyelim büyük de. Böyle hep beraber kahvaltıda börek olsun dedim güzel. O da bir gün iki gün sonra bize güzel bir börek gönderdi. Yani içine mi doğdu ne yaptı bilmiyorum. El emeği dedi. Müthiş dedi, harikaydı da kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Elleri dert görmesin. O güzel gönüllü insan. Yani adam nasıl, biz Türk milleti nasılız yani? Güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar yani? Yani onu gidiyor, kargoluyor, emek veriyor, yapıyor, pişiriyorlar. Sonra dönüyorlar, onu kargoluyor, gidiyor, kargocuya veriyor. Bunu bu adama getir diyor yani. <coughs> Yani <clears throat> şöyle söyleyeyim size, yani biz Türk milleti olarak ya bizim gönlümüz güzel ya. Vallahi gönlümüz güzel yani. Bizi bu piyasalar onlar bunlar geriyor. Bizi bu patronlar, hisseler, bu hayat şartları geriyor. Bizim gönlümüz çok güzel ya. Yani ben kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Ailece mutlu, mesut, her şey gönlünce olsun diyorum. O kardeşimizin, Mehmet kardeşimizin. Onu da buraya eklemek istedim. Arkadaşlar, hisseler şöyle söyleyeyim kardeşlerim benim. Her videomda bir hissemi de artı ekstra vereceğim lafın arasında her videomda bir güzel hisse atacağım kenara. İki katlık olsun efendime söyleyeyim. Güzel olsun, yeni artabilecek olsun, formasyonu çok iyi olsun. Muhakkak ki söyleyeceğim. Yani en az iki videomdan birinde videoyu tam izleyenler için sürprizlerim olacak. Daha önceki verdiğim sürprizleri zaten bilenleri bugün de mesaj yazmış bana. Diriti alanlar, anlayanlar. Yani aldım dedi abi, lafını aldım dedi. Aradan dedi. Ve ki aldım dedi hisseyi. Bugün de tavan dedi. 2 gün, 3-4 gün bekledik ama dedi tavan geldi. Umarım devamı da gelecektir. Böyle lafımın arasından cımbızdan alanlar var. Çok güzel, hoşuma gidiyor. Yani o tüyoyu alabilmek, hani bir yere bir şey saklıyorsun, bir iz bırakıyorsun. Onu gidip buluyorlar ya, o adamın hoşuna yani o izi takip edip onu bulmak. Tabii herkes onu yapmıyor ama o izin peşine düşen onu gidip buluyor, bu sefer de hoşuna gidiyor yani insanın. Yani bir bilmece gibi attım, çözdüler, kazandı, helal hoş olsun. Hocam bize zaten veriyorum yani. Hepinize zaten hisse veriyorum. Bakın hisselerimiz hep güzel.
Dün güzeldi. Bugün de güzel devam edenler var. Yarın devam edecek olanlar var. Yarın çıkışı sürdürecek olan var. Herhangi bir sorunumuz yok yani. Çok şükür kimseye bir sıkıntı vermedik. <clears throat> Umarım videomu her zaman tam izlerler, sardırmadan izlerler. Ve bol kazançlarımız olur. Arkadaşlar bu şu son bakıyorsunuz çok 25'e çok az kaldı değil mi? <clears throat> Bunlar son silkelemeler kardeşlerim. Hani bu hafta bizimkiler arttı, diğerleri hep kırmızıydı yani. Baktım piyasa geneli hep kırmızıydı. Ama bizimkiyle bizim hisselerimiz iyiydi. Bugün bizim hisselerimiz biraz birkaç tanesi kırmızı göründü. -1 gibi, eksi 0 nokta bilmem kaç gibi ama yeşil yananlar da var tabii. Birleşim varlık, birikim varlık tavandaydı gene. AHES gene yeşildeydi. Efendime söyleyeyim Agrot dün de bugün de yeşilde gidiyor. Bizimkiler de bugün yeşil olanlarımız var, güzel. Ama şöyle söyleyeyim, devam edecektir. Sinika da bugün iyiydi. Yani devam edecektir. Yani bizim hisseler başlayacaktır. Şöyle bir hafta kaldı. Bu hafta geçsin. Haftaya her şey görürsünüz. Yani piyasa genel olarak da çok güzel olacak. Piyasa genel olarak da çok güzel olacak. Ve ben de her zaman her videomun içerisinde <clears throat> bir hisse vereceğim. Ekstra. Diğerlerini direkt söylüyorum zaten. Onları zaten direkt alıyorsunuz. İşte sepet yaptık. Direkt hareketlenmeye başladı. Ama onun arasında da beğendiğim hisseleri ara ara söyleyeceğim her videomda. Her videomda bir şeyler alana hayırlı olsun diyeyim. Bol bereketli olsun diyeyim kardeşim. O kardeşime de buradan selam olsun. Mesajını da yazmış bana. Hoşuma da gitti. Umarım güzel günler yakında arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. İnanın yani vakit daralıyor. Ben dün akşam yaptığım canlı yayında yeni geçiş yapacağım sektörleri özellikle sordum size. Onların incelemelerine başladım. Hangi araç sektörünü alayım? Hangisi şişmemiş? Turizmlerde hangisine bakayım? Yani vakti gelmeden bakmak da istemiyorum. Niye? O çok düşüşün heveslendirir bizi, erken giriş yaparız diye. Yani bu şeylere kalmak istemediğim için son vaktine kadar bekliyorum. Zaman olarak kafamda bir plan var. Benim yani böyle hisse babında her şeyim planlı arkadaşlar. Mesela Koç Metalurji, yani Koç Metalurji, bunu şimdi ben aklımdaydı kaç zamandır bekliyordum. Hani geldi mi vakti artık alayım mı edeyim mi, ama 1 milyon adet alımı görünce, bu 1 milyon adet. Bakın akşam videoda 1 milyon dedim mi? 1 milyon adet yani 15 milyon 700 bin liralık alım yaptılar. Tek kalemde yani. 15 milyon 700 bin lira. 830'dan aldılar. Pardon. 15 milyon 830 bin.
Bunu görünce artık bir an önce alayım dedim. Çıksın aradan dedim. <clears throat> Bugün biraz geri çekildi. Çok önemli değil. Çünkü ilk 10 kademenin alımı daha yüksek. Satışlar daha düşük. Şimdi ben sektörlere böyle yaklaşıyorum. Yani sektörü kafamda vaktini ve zamanını belirliyorum. Son dakikaya kadar bakmak istemiyorum. O vaktin zamanın yaklaşmadan önce bakmak istemiyorum. Çünkü cezbedecek bir şeyler olduğunu biliyorum zaten. Çünkü hepsi zaten düşüşte. Şimdi bugün bana sorulan hisselere baktığı zaman zaten yarıdan yarıya kopmuş, kesilmiş. Ama ben hala ne diyorum? Güzel bulmuyorum diyorum formasyonu. Çünkü o cezbediyor insanı al diye hisseyi. Ama hoş görünüyor sana hisse ama öyle değil. Vakti olmadığı için bu sefer ne yapıyor? Süründürüyor. Yani bir gün eksi 1, bir gün eksi 0.6, bir gün bilmem ne, bir gün bir yukarı, bir aşağı. <clears throat> Ne yapıyor kardeşim? Süründürüyor bizi yani. O yüzden vakti yaklaştığı zaman hisseye girmek istiyorum. Benim bu lafımı bugün boş freni alanlar, efendime söyleyeyim, jant lastiği alanlar ne demek istediğimi çok iyi anlıyor. Jant say alanlar, yani bunlar benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlar. Çünkü bir türlü istediklerini alamıyorlar. Ne oluyor? Vaktinin gelmediği çıkıyor ortaya. O yüzden ben bunlara düşüp de çok fazla beklemek istemiyorum. Biz bir sepet, biz bir şey yaptığımız zaman bir an önce onun karşılığını alalım. Bir an önce sepeti uçuralım. Yeni sepet kolumuza takalım, değil mi? Heh, ben de böyle düşüncelerle yola çıkıyorum arkadaşlar. Ve bu düşüncelerle hissenin vaktini bekleyip ondan sonra çalışmalarımı yapıp sizlere veriyorum ki kimse aldığında eksi 7, eksi 8, eksi 10 görmesin. Ki biz hiç görmedik yani bunları. Doğru mu arkadaşlar? Yani gıda sektörünün en kötü zamanı. Doğru mu? Bak ne kadar düştü. Biz hangisine ne zarar ettik? Yani Göknur Gıda'yı verdik, zarar etmedik. Kârda bile var yani. Değil mi? Bugün değişiyor. Geçen de artı 4 yaptıydı. Dün de söyledim size artık dönecek diye. Güzel gördüm. Ben bugün Karya aldım açıkçası yani. Hoşuma gitti çok. Onu aldım. Kartal yenilenebilir enerji yani. İyiydi. Şimdi burada ne var kardeşlerim? Vaktini takip ediyoruz. Görüyoruz. En son vakti geldi mi inceleyip hisseyi alıyoruz. Sıkıntı yaşamayalım diye. Tamam mı kardeşlerim? Hepinize bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Akşam canlı yayın kesin olmamakla beraber arkadaşlar. Bakalım yapabilirsem, zamanım olursa kısa bir canlı yayın yapabilirim. Ama kesin net değil. Muhakkak grupta topluluğa atarım eğer yaparsam diye, tamam. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.